Birinin sesi geliyor. Siz kimsiniz?
Biz kim miyiz?
Siz insan mısınız?
Oyuncu.
Yo değiliz. Uzaydan girdik.
Yok, gerçekten soruyorum. Ben bunu şey sandım. İnsanlarla değil de ha- e, şeyle bilgisayarla oynanıyor sandım.
Hay hayvanlarla diyecektim herhalde.
Demek ki diğerleri de mi insan şimdi o orada koşturanlar?
Evet, evet.
Evet. Gene
Hadi ya, herkes insan o zaman burada.
şaka mı yapıyorsun?
Yok, gerçekten ciddiyim ben oynamayı...
Yok kızım baksana. Elbisesi bile yok.
Ha, evet, evet.
Sizin var mı elbiseniz?
Evet.
Var tabii ki.
Baksana şunun elbisesine. Bana versene onu.
Yok ya.
Bir kere giyebilir miyim?
Hayır. Üç numara gel. Gel gel gel. Nereden?
Üç numara kim?
Babam.
Baban da mı oyun oynuyor?
Dalga geçme be.
Biz kaç kişiyiz ki?
Yalan söylüyor ya. Sen dalga geçiyormuşsun da.
Kız yok yok elbisesi falan yok.
Bana ateş ediyorlar. Beni vuruyor.
E kaç! Deli midir nedir?
Ya nereye kaçayım?
Nazlı vur vur.
Nereden sıktığı belli değil ki bunun. Beni vuruyor bu.
Şey silahım yok. Kaç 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 kaç. Şimdi silah yok yani.
Al işte. Kafanı patlatırım senin. Köpek, şerefsiz.
Tamam.
Al öl.
Küfür etme.
Yok, küfür etmedim ki. Abla bir kere de ben araba kullanabilir miyim?
Tövbe bismillah. Kaç yaşındasın sen?
on sekiz.
Ha, benim yeğenim de oynuyor da.
O da mı araba kullanıyor?
Evet.
Benzin istiyor musun? Benzin vereyim mi sana?
Hayır, burada da.
Ha, niye hayır Nazlı bir ara benzin topluyordun habire.
İlk girdiğimde ben de topluyordum da şimdi toplamıyorum benzin falan.
Adam geliyor buraya, adam.
Hani nerede?
Yürüyerek geliyor.
Gelsin,
Hemen burada, evin yanında.
gelsin onu vururuz.
Bak bana ateş ediyor.
Nerede? Ha, şurada, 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 şurada.
Allah'ım ya Rabbim, bak karşımda burada.
Tamam, çekil, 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 vurdum.
Tam şurada.
Tamam.
Bak burada işte. Burada burada.
Tamam, dur. Dur vuracağım.
Bak burada burada.
Tamam, vurdum onu.
Gel onun içindeki
Sakin ol.
Adam sandığı bırakıp gitti ya.
elbiselerini al.
Ha, gel gel, oradaki elbiseleri al. Al o elbiseleri. Heh.
Ya bu adam sandı... Tamam.
Hadi gidelim.
Ayakkabım da oldu.
Tamam giy.
Adam sandığı bırakıp gitti.
Nereye bıraktı bizi, öldürdük. <laughs> Aldı.
Bir arkadaşın falan varsa öğretsin sana biraz.
Aslında dün girmiştim. Üç kişiye geldim denk.
Hı hı.
Beraber geziyorduk.
Hı.
Sonra onlar başka arabaya bindi. Benim arabamın da benzini bitti. Beni bırakıp gittiler.
E böyle konuşursan tabii ki bırakıp giderler. Bilmediğini belli etme.
Havada bir şey var.
O drop. Onun ismi drop.
Havada drop var bak önümüzde kırmızı, gördünüz mü?
İşte oraya gidersek bizi vururlar ama. Şu an er-
O zaman oraya gitmeyelim.
bakalım duruma göre.
Ben sizi korurum belki.
Belki.
Bir yerden gazoz aldım.
Gazoz mu aldın? Aha bu da benden. Çocuk gazoz almış.
Şimdi çatışmanın ortasında bu da senin gibi gazoz içermiş.
Ben buraya sıkıştım.
<laughs>
Onlar bizim topladıklarımızı mı alacaklar biz onlarla buluştuğumuz zaman?
Sakın e, atma yani onlara verme bir şey de. Şöyle bizi vururlarsa
Ya onlar zorla alırsa?
alacaklar yani bizi. Biz nasıl milleti vurup alıyoruz? Onlar da bizi vurup alacaklar.
Sen çok bilgili bir insana benziyorsun. Seni vuramazlar gibime geliyor.
Hayır ya ben de senin kadar anca biliyorum. Bilmiyorum bile. Yani geçen haftaya kadar önümü bile göremiyordum.
Geçmiş olsun.
Geçmiş.
Önümüzde araba var. Vurayım mı onu?
Beni vuruyorsun.
Önümüzde araba var.
Dur, beni vuruyorsun, beni vuruyorsun.
Ama o vur dedi de. Tamam.
Sen o ne dese yapma, o şey yapıyor. Sen bakma ona. Beni vurma.
Yok ben vurmuyorum, o vuruyor.
Hayır, sakın ateş etme. Yasin gelin beni de alın. O benim, vurma, ben düşman değilim. Sen bakma ona, eğleniyor.
Bir araba geldi bence. Bir araba sesi var ortalıkta.
Ya o benim benim. Allah delirdin mi çocuk sen? O benim benim.
Sen bizim arabamızda değil miydin?
Hayır ben başka bir araba. Bende var Yasin. Yok bende yok. Yok yok işte. Dur söyleme. Nerede o?
Neyi var?
Evin içinde. Dur Yasemin dur dur dur. Dur yanınıza geleyim öyle. Yanınıza geleyim öyle. Dur bir daha. Heh, şimdi baş at. Dur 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 dur. O nerede? Hii, o ne oluyor ya?
Ne oldu?
Bomba patladı.
Nereye gidiyorsun?
Bir şey düştü yere. Biri bir şeyini düşürdü.
Hayır, hayır. <laughs>
Buraya bir şey düştü bak, benim cebimden düştü galiba. Nerede o?
Ay kaç kaç kaç. Hii, ne oldu sana? Ölüyor musun?
Bulut, bu, bulut geldi, kaçın. Şi- kaçın. Şimşek çarpacak, kaçın. Ben gidiyorum, orası bulut geldi.
Sakın bak, sakın git. Yasemin şu ortada ortada. Dur bak bak şimdi ne yapacağım onu. Yasemin. Yasemin. Bana bak. Hii, biri ateş ediyor. Biri ateş ediyor bana.
Allah kahretsin hepsini. Neredeler?
Uf, yakalandık.
Ateş ediyor birisi.
Ne? Sen miydin Yasemin?
Kırmızı ateş çıktı.
Dur bekle bekle bekle, kurtaracağım seni. Dur dur dur. Yasemin o sırada o sırada
Kan geldi, kan geldi. Siz düşman askeri mi oldunuz? Peşimi bırakın. Bırak peşimi.
nerede ya, göremiyorum.
Ha, ışık geldi.
Arabaya arabaya koşun. Yeter bu kadar eğlence.
Kime, kime alıyor alan? İlk yardım kiti dört tane var.
İlk yardım kiti kaç tane var?
Dört tane.
Tamam, bir tanesini bana verirsin. Ee, şey diğerini bas. Diğerini kullan şu anda.
Tamam, sen bana para mı vereceksin karşılığında?
Yok ya. Daha neler?
Vereceğim. Bak buraya atıyorum.
Ne?
İki tane attım buraya, aranızda bölüşün.
Hani nerede, ben bulamadım kiti ya. Nereye attı bu? Tamam aldım.
Galiba top, toprak çekti onu ya. Toprağa atmıştım.
Toprak nasıl çeksin, mantıklı şeyler söyle ya.
Ne bileyim, oyunu bilmiyorum ki ben. Siz niye yerde yatıyorsunuz?
Terbiyeli.
Gören
Sen de yat.
iyi, iyi de gören otlanıyor sanmasın.
İnşallah görmezler diye yatıyoruz. Önümüzde birileri var.
Aa, biri ateş ediyor.
Biri var, biri var. Üç numara dikkat et.
Neredeler ki?
Ateş ediyorum.
Bize mi ateş ediyorlar ki? Onların silahları çok güçlü sesi. Ben gördüm onu.
Gö
Kulübenin orada, ta ileride bak.
Nişan al vur.
Kulübenin arkasına saklandı, vuramam ki.
O zaman dur bekle, yerimizi belli.
Bak sis attı. Bulut, bul, orada da bulut yaptı bak.
O sis bombası bulut değil.
Aa, bulutun içine girdi.
O bulutun içine girdiyse bizi vuracak ha. Çünkü o bulut değil, sis bombası, tamam mı?
Orada oraya ateş edeyim mi?
Hayır dur bekle.
Bana sıktılar.
Sen de onlara sık, kalk sık kalk sık.
Beni öldürteceksin değil mi?
Yo vallahi öyle bir niyetim yok.
Adamlar zıplaya zıplaya gidiyorlar.
O benim o zıplaya zıplaya gelen.
Hayır hayır, orada orada sisin orada.
Nerede be ben kim?
Bak düşman yapıyorum. Bak burada.
Gördüm.
Ben mi? Ama dur ben göremedim.
Orada kulübede.
Ta nerede? Onu nasıl vuracağız kulübede? Bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana, beni vurdu. Gel, geliyor, geliyor, geliyor.
Ben de onu vurdum.
Aferin, vur, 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 vur. Ha, tamam. Vurdun mu ona? Vurmamışsın. Aa, biri ateş ediyor.
Hayır hayır nerede? Yürü yürü içeri gir içeri gir.
Yasemin sen git şey ya.
Kulüp, kulübenin orada, kulübenin orada.
Biz gelene kadar.
Gelip de kurtaracağım.
Kurtaracaklar arkadaşımız ama.
Kayanın orada, ağacın oradaki kayanın, hop bana sıkıyor.
Dur sen merak etme, ben onu
Bak kay- kayanın orada düşman yapıyorum.
buldum.
Beni ya.
Dur bir dakika bekle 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 bekle.
Seni vuran Nazlı.
Nerede o?
Nazlı beni kaldır bana gel bana gel geri dön.
Sis bombası attı.
Seni de bayılttı Nazlı.
Ben öldü.
Ersin öldü mü?
Aynen.
Adamda dürbün varmış, ne yapayım? Yapabileceğim bir şey yok ki.
Neyse sağlık olsun. Çünkü
Ulan şuna bak. Bronz M V P oldu.
kim? O biliyordu değil mi bizimle dalga geçiyor.
Troll yapalım diye dürbün, dürbün almadık, başımıza gelene bak.
Sorma ya.
Ne rolü? Sen biliyorsun değil mi oynamayı?
<laughs> Evet. Rol değil, troll yapıyordum. <laughs> Dürbün almadım. Şu başıma gelene bak ya.
Sen biliyor muydun Yasin? Şaka yapıyorsun.
Bilmez mi? Bilmez mi? İşbirlikçi o. İyi, en azından YouTube'a video çekmiş olduk bu sayede.
Nasıl yani?
<laughs>
<laughs> Rezil oldum.